İlçe Başkan ve yöneticileri, kıymetli esnaflarımız, kıymetli misafirlerimiz, yerel basınımızın güzide temsilcileri. iki bin yirmi iki yılının ilk günlerinde tarihimizde görmediğimiz zamlarla yeni yıla girdik. Dünya ve ülkemizi etkisine alan ölümcül pandemi sürecinde ekonomik durumu her gün daha da zora giren esnaflarımız bu zamlarla adeta şoka girmiştir. Esnaf pandemi, yasaklar, kapanma derken şimdi de içinden çıkılmaz doğalgaz, akaryakıt ve elektrik zamları ile bir kez daha çarpılmıştır. Toplumun güler yüzlü, eli açık insanı, ahi ocakları mensupları pandemi süreci ve hayat pahalılığının dayanılmaz sonucu haddinden fazla yıpranmıştır. Hayat pahalılığının dayanılmaz sonucu bu bugün acımasız elektrik zammı sonucu dükkanında, evinde elektrik düğmesini açamaz hale gelmiştir. İş yerleri bu zamlarla elektrik kullanamaz duruma düşmüştür. Her sektörde üretim, hizmet maliyetlerine ekleyen doğalgaz, elektrik, akaryakıtın böyle bir ekonomik krizde düşürülmesi gerekirdi. Bu zamlar acilen geri çekilerek temel üretim maliyetleri azaltılmalıdır. Sanayiden lokantaya, tarımdan sağlığa bu zamlar tüm sağlanamayan dengeleri alt üst etmiştir. Ne üreticinin ne de vatandaşın bu zamlara ne de bu zamlar sonucu üretilen malları almaya gücü yoktur. Acil ekonomik eylem planlarına ihtiyaç vardır. Durdurulamayan dolar, dengelenemeyen ekonomi hayatımızı alt üst etmiştir. Ecza depolarında ilaç bulunamamaktadır. Artık insani giderlerimizi karşılayamıyoruz. Ekmek kuyruklarını bitirdik diye övünen iktidar bir antibiyotiğe bir ateş düşürücüye muhtaç etmiştir. Türkiye genelini ilgilendiren zamları il bazında değerlendirecek olursak yirmi yıllık iktidarlık sürecinde Ardahan'da tek fabrika dahi kuramayan hükümet Ardahan'da göçü engelleyememiştir. Bölgesel olarak üretim merkezlerine olan uzaklığın sebebiyle demirden sebzeye her ürüne ekstra nakliye bedeli eklenmektedir. Bu zamlar Ardahan'ı çaresiz hale getirmektedir. Ayrıca altı ayı kış ile mücadele ve eksi otuz derecede bulan soğukta afet bölgesi ilan edilmesi gerekirken zam üstüne zamlar halkımızı çaresizliğe sevk etmektedir. Bu kadar soğuk bir memlekette sanayide ısınma yapılmadan nasıl üretim yapılabilir? Ya da bu zamlara rağmen yapılan üretimde ürün fiyatları kaçları bulacaktır? Bu üretici elindeki pahalı ürünü nasıl satabilecektir? Üretici böyle ekonomide ne kadar ayakta durabilecektir? Nüfusun yüzde altmışı tarım ve hayvancılıkla geçindiği Ardahan'da artan tarım makine ekipman tutarları, mazot, yem, gübre ve veteriner masrafları, tarım kredi kooperatiflerine alacaklarını ertelememesi ve icraları çiftçimizi çıkmaza sürüklemiş ve maalesef intiharlar başlamıştır. Artık halkına acımayan bu yönetime dur denmelidir. H E S yapacağız diyerek yönü değiştiren akarsularımız nere, nereye yaramıştır? Neye yaramıştır? H E S'lere rağmen elektrik fiyatları neden bu denli arttırılmıştır? Doğalgaz bulduk diye anlatılan hikayeler ne zaman son bulacaktır?
Kömür ton fiyatları dört bin T L'yi bulmuştur. üç artı bir bir dairenin ısınması bin T L geçmekte, vatandaşlar için artık ev ve iş yerlerinde soba kurma ve tezek yakmak kaçınılmaz bir son olacaktır. İki katlı bir restoranın geçen ay sekiz bin T L gelen elektrik faturası bu ay on yedi bin T L gelmiştir. Anladığımız hükümet esnafın kepenk kapatmasını istiyor. Akıl almaz bu durumu sadece kapanan bir restoranda zaten işsizliğin arttığı bir dönemde on kişinin daha işsiz kalması demektir. Bu süreçte ülke, yöneti, ülke yöneten hükümetimizden derhal elektrik zam, doğalgaz, akaryakıt zamlarının geri çekilmesini acilen talep ediyor ve içimizi rahatlatacak bir mesaj bekliyoruz. Yaşanabilir, nefes alabileceğimiz, sürdürülebilir bir esnaf ekonomik destek paketinin çok acil ama çok acil hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Hükümetten bu zor günlerde özellikle esnafımızın kredi faizlerini sildirerek mevcut borçlarının iki bin yirmi üç yıla kadar ertelenmesini, sigorta ve Bağkur gibi aylık ödemelerini altı ay ertelemesini bekliyoruz. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.